Uhud Dağı'nın içlerinde, kayaların arasında bir kuytuluktayız. Burası öyle zannediyorum ki birçoğumuzun, hemen hemen hepimizin ilk defa göreceğimiz bir yer. Ben de ilk defa gördüm. Mihras dediğimiz su birikintileri meydana geliyor kuytuluklarda. İşte onlardan birisi. Bundan çok vardır belki Uhud Dağı'nda, ancak burasının bir önemi var. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Uhud Dağı'nda yaralanınca, hani Hazreti Fatıma annemiz Medine'de Muhammed öldürüldü yalan haberini duyunca sallallahu aleyhi ve sellem, Hazreti Fatıma anamızın aklı yerinden çıkacak gibi oldu. Birçok Medineli kadın gibi Hazreti Fatıma anamız da koşa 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 Uhud'a geldiler. Resulullah'ı arıyorlardı. O dişinin tedavi edildiği küçük kuytulukta Resulullah'ı buldu. Babasını buldu. Baktı ki Resulullah Aleyhissalatu vesselam Efendimizin, Nebiler Nebisi'nin yüzünden yara almış, iki dişi şehit olmuş Hazreti Peygamber'in. Hazreti Fatıma o halde görünce aklı yerinden çıkacak gibi oldu. Peygamber babam dedi. Canım babam, sana ne oldu öyle dedi. Hazreti Resulullah Aleyhisselam ve sahabe efendilerimiz peygamberin etrafında, biz orayı Uhud'un mağaranın içinde tedavi edildiğini biliyorduk. Ancak bu bilgimizi Medine'deki kardeşimiz, bize refakat eden Mahmut Sami Taylan kardeşimizin, hocamızın bilgimizi tasih etmesiyle o bilgimize format atmış olduk. Önce küçük kuytulukta Fatıma anamız Resulullah Aleyhisselam başını koymuş, başının izi bile duruyor hala. Orada hala mis gibi gül kokusu insanın içine işliyor. Resulullah'tan kalma hatıra gibi. Afganistan'dan, Pakistan'dan, dünyanın değişik yerlerinden gelen Müslümanlar orayı halen ziyaret ediyorlar. Orada Hazreti Fatıma Resulullah'ın yüzünü kan içinde görünce kocasına çıkıştı. Hazreti Ali Efendimiz'e, Ali dedi, ne duruyorsun dedi. Ali niye bekliyorsun dedi. Hazreti Ali ve diğer Müslümanlar, hani bir anda insan kitlenir ya, şaşkındı yani, ne yapsın ki şu anda? Kim ne yapabilirdi? Hazreti Fatıma işte akıl akıldan üstün. Ali dedi, git su bul dedi, babamın yüzünü yıkayalım, kanın durması için su bastıralım. Hazreti Ali demek ki Medine'de 3. yıl ya, buraya daha önce gelinmiş demek ki. Hazreti Ali o mağaranın altındaki küçük kaya oyuğunun olduğu yerden, Peygamberimizin dinlendiği, tedavi edildiği, dişinin tedavi edildiği yerden Vadilerden 400-500 metre burası yaklaşık, oradan itibaren koşa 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 burada su birikintisini biliyormuş. Çünkü öyle marketlerden, bakkallardan su alma diye bir şey yok. Suların nerede olduğunu bilmek zorundasınız. Bu kuytulukların nerelerinde mihraslar var onu bileceksiniz. Hazreti Ali Efendimiz de radıyallahu anh, Seyyidina Ali burayı biliyormuş demek ki, koşarak buraya geldi. İşte buraya biz bugün bunun için geldik. Hazreti Ali'nin su aldığı yer. Açın yüreğinizi. Hazreti Ali'nin su aldığı yerden yüreklerimize su almak için geldik. Biliyor musunuz, ilk defa geldiğim yerden Allah'ın bir ikramı beni çok şaşırtan ve sevindiren ayrı bir güzellik oldu. Bir güvercin yuva yapmış Hazreti Ali'nin peygamberimize su taşıdığı yere bir güvercin yuva yapmış, iki yavrusu orada duruyor gördüğünüz gibi. Hazreti Ali Efendimizin peygamberin yarasına su taşıdığı yerden güvercinler su içmek için yuvasını buraya yapmışlar. Bu da Allah'ın bir cilve-i Rabbaniyesi olsa gerek. Biz unutsak bile Allah güvercinlere unutturmamış burayı. Hazreti Ali Efendimiz buraya gelecek. Koşa koşa. Burada yine az bir su birikintisi. Aynen şimdi de Allah'ın takdiri. Hazreti Ali'nin su aldığı kadar su. Hazreti Ali suyu neye aldı? Kalkanının içine aldı. Hani tas gibi kullandı kalkanını, ters çevirdi. Kalkanın içine buradan avucuyla su doldurdu. Suyu çekti içine. Kalkanını su doldurdu. Götürecek hanımı Fatıma anamızın yanına kadar buradan Hazreti Ali Efendimiz yeniden yürüdü. Ali'nin, İmam Ali'nin, Seyyidina Ali'nin, Hazreti Ali'nin radıyallahu anh Efendimizin su aldığı yere geldik. Hazreti Ali suyu götürecek, hanımına verecek. Hazreti Fatıma suyu avucuyla Resulullah'ın yüzünü yıkayacak, yüzünü silecek. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin yarasını iyileştirmek için, ama yara derindi, dişler kırılmıştı, çengeller yanağa batmıştı. Cebrail aleyhisselam da Resulullah aleyhisselamın dişini şehit olduğu ve tedavi edildiği yerde oraya inecek. Yani orası Cebrail'in de geldiği bir mekan Müslümanlar. Öyle ki Cebrail aleyhisselam oraya geldiğinde, ey Cebrail, seni telaşlandıran, seni böyle panik halde yeryüzüne indiren nedir denildiğinde, üç yerde. Üç yerde ben göklerden yerlere ansızın büyük bir telaşla indim. Üç defa yaratıldığım günden bugüne. Allah bana üç defa ansızın yere inmeme müsaade etti. Onlar nerelerdir ey Cebrail diye sorulduğunda Cebrail aleyhisselam Peygamber Efendimiz'e buyuracak ki, onlar ya Resulallah Hazreti İbrahim ateşe atıldığında İbrahim'in yanacağını zannederek İbrahim ateşe doğru giderken İbrahim yanmasın diye ben göklerden yıldırım hızıyla indim İbrahim'i kurtarmak için. O İbrahim de havada ateşe giderken bana dedi ki, ey Cebrail, Rabbim bana yeter, hasbunallahu ve ni'mel vekil. Ayıp olmaz mı dedi senden yardım istersem. İbrahim'in teslimiyetine şahit oldum. İbrahim'in Allah'ı dost edinmesine şahit oldum. İkincisi, Hazreti İbrahim keskince bir bıçağı yere yatırdığı oğlu İsmail'i kurban etmek için Allah adına Bismillahi Allahu Ekber deyip bıçağı çocuğun boğazına çalacağı zaman göklerden yıldırım gibi ansızın indim. Hazreti İbrahim'e koç kurbanı yetiştirmek için. Orada da İsmail'in 10 yaşında bir çocuğun Allah'ın emrine nasıl teslim olduğunu gördüm. Oradan üçüncüsü, işte bugün ya Muhammed, vücudunda yüzündeki o kanayan yaranın kanı yere damlarsa ya Resulallah diye mübarek peygamber kanı, Resulullah'ın bir damlacık kanı yere damlamasın diye ya Muhammed göklerden yere ansızın indi. Cebrail'in Resulullah'ı ziyareti akan kanı yere düşmesin diye Resulullah'ın yüzünde tutmak. Peygamberimizin yanağını Hazreti Fatıma tedavi edecek. Kızıdır aynı zamanda, can parçası Fatıma anam. Karı koca, kocası gelmiş buradan su taşımış ama su durdurmamış kanı. Ama Hazreti Fatıma bu sefer entarisinin eteğini kesecek, onu yakacak. Hazreti Ali'nin kalkanına, az önce su koyduğu kalkan var ya, o kalkanın içine kardeşlerim eteğinin kumaşın parçasını yakacak, kül edecek. O külü biraz soğuduktan sonra avucuna alacak. Resulullah'ın şu mübarek yaralı olan yanağına, avucuna kül doldurduğu külü bastıracak, kanı böyle durduracak. Cebrail'in de yapacağı şeyler varmış, Fatıma'nın yapacağı şeyler de varmış. Bizim de yapacağımız şeyler var, güvercin yavrularının yapacağı şeyler de var. Allah vazifesini bilmeyi, vazifesinin hakkını vermeyi bize nasip eylesin. Hazreti Ali Efendimizin izine düştük ve geldik. Ali'nin iziyle bulduk buraları. Hazreti Ali Efendimizin peşinden yüreğimize su çekmek için ümmetin kanayan yarasını, Alem İslam'ın yanan yurdunu, vatanını söndürmek için Ali'nin ardınca Hazreti Ali Efendimizin su aldığı yere gelip işte burada dua ediyoruz. Şu mübarek günlerde buradan dua ediyoruz. Allah'ım ümmeti Muhammed'e yardım eyle. Ya Rabbi, Müslümanların evlerine huzur ver ya Rabbi. Karı kocanın arasına yılan soktular. Müslümanların arasına fitne, fesat, oyun, hile soktular. Allah'ım, Müslümanlar iyileri bıraktılar, kötülerin peşine düştüler. Haramlar, günahlar bizim ayağımıza yapıştı. Ya Rabbi, ey alemlerin Rabbi olan Allah'ım, senden başka gidecek neremiz var? Ali'nin ardına düştük, buraya kadar geldik ya Rabbi. Hazreti Ali'nin geldiği yerlere geldik. Ali'nin hatırına ya Rabbi. Ali'nin su aldığı şu mihraslardaki senin yarattığın suyun hatırına ya Rabbi. Şurada peygamber nöbeti tutan küçücük güvercin yavrularının o tertemiz kalp atışları hatırına ya Rabbi. Alemi İslam'a yeniden izzet ver ya Rabbi. Bizlere güç ve kuvvet ver ya Rabbi. Yurdumuza, memleketimize, ümmeti Muhammed'e sana Uhud Dağı'nın içinden yalvarıyoruz. Şu dağlar kadar yalvarıyoruz. Evlatlarımıza yardım et ya Rabbi. Haramlara, günahlara düşürme. İçkinin, uyuşturucunun, kumarın, zinanın, sigaranın, eğlencenin, internetin zehirine bulaştılar. Çoluğumuzu, çocuğumuzu mahvettiler ya Rabbi. Sözümüz kâr etmiyor, duamız yetmiyor Allah'ım. Biz yetmiyoruz ya Rabbi. Hazreti Muhammed'in yurdundayız. Küçücük çocuklarımızı çalıyorlar. Suriye'de bir başka derdimiz var. Yavrucakların ciğerlerini kesiyorlar, organ mafyalarına satıyorlar. Böbreklerini kestikleri küçücük çocukların canlarını, ciğerlerini, böbreklerini İsrail'de, İngiltere'de, Amerika'da, Hindistan'da, Çin'de zengin iş adamlarının çocuklarına, yaralılarına, onların hastaları iyileşsin diye Müslümanın çocuğunu kesip kesip sahipsiz buldukları yetim yavruları çöp kutularına ölülerini atıyorlar. On binlerce yavrucak şehit oldu böylece. Allah'ım, bu bizim halimiz ne olacak? Biz yetmiyoruz ya Rabbi. Biz bize yetmiyoruz. Sana açtık ellerimizi. Şu mübarek vakitlerde ümmeti Muhammed'e yardım et ya Rabbi. Yavrularımızın kalbine iman doldur. Müslümanlar namazı terk etti ya Rabbi. Bu nasıl bir şey? Bu nasıl bir şey ya Rabbi? Sahabe efendilerimiz, biz bir vakit namazımızın vakti çıkacağı zaman sanki göklerden atılmış da parçalanacakmış gibi korku kaplardı içimizi. Biz niye korkmuyoruz? Biz niye telaşlanmıyoruz? Evlerde onlarca elbisemiz var. Evlerde onlarca gömleğimiz, başörtümüz var. 11.yi, 20.yi bulmak için AVM'lerde 3-5 saat tur atıyoruz. Müslüman kadın, Müslüman beyefendi, Müslüman delikanlı, Müslüman hanımefendi, anlıyor musun derdimi?
Hani Necip Fazıl rahmetlinin dediği gibi sözümün dostusunuz ama çilemin yabancısı diyordu ya, çilenin dostu olmayı, Resulullah'ın çilesine talip olmak için şu dağların içine geldik ya Rabbi. Allah'ım peygamberin derdine davasına, sahabe efendilerimizin derdine davasına, Hazreti Ali radıyallahu anh'ın, Hazreti Fatıma Zehra'nın derdine davasına tutunmayı bize nasip eyle. Allah'ım ümmeti Muhammed'in hastalarına, yaralılarına şifa ver. Mısır'a, Suriye'ye, Doğu Türkistan'a, Patani'ye, Arakan'a, Orta Afrika'ya, Ya Rabbi dünya mazlumlarına, Filistin'e sen yardım eyle Ya Rabbi. Onları kurtar. Mısır zindanlarında ve dünyanın dört bir yanında mahkum olmuş, haksız yere zulmen mahkum edilmiş kardeşlerimizi sen koru Ya Rabbi, sen kurtar Ya Rabbi. Evlerimize huzur ve bereket ver Ya Rabbi. Yuvalarımızdan kimseyi cehenneme düşürme. Ey ilahi, şuralara geldik. Hazreti Ali Efendimiz'i cennette de görmeyi peşinden geldik, yetişemedik. Ey Ali, Resulullah'a su taşıyacakmışsın, ben de geldim ya Ali. Ekranları başında kardeşlerimiz, ben de orada olsaydım dediler. Ey Ali, cennet sokaklarında Hazreti Ali'nin elinden cennet suyu içmeyi Allah'ım ne olur hepimize nasip et ya Rabbi. Ya Rabbi ziyaretlerimizi kabul eyle. Allah'ım ruhumuzu sen uyandır. İslam'ı son nefesimize kadar taşımayı bize lütfeyle. Sevgili seyirciler, kıymetli dostlar, bir Uhud mihrasından, Uhud kuytuluğundan bugün sizlerle birlikte olduk. Uhud Dağı'nın içindeyiz. Peygambere su taşınan yerdeyiz. Allah derdinizde, yüreğinizde gam keder koymasın. Evinize, ocağınıza dert, keder, borç sıkıntısı sokmasın. Ödemeyi nasip eylesin borçlarınızı. Hem namaz hem dünyalık borçlarınızı. Allah gününüzü, gecenizi hayır eylesin. Dünyanızı, ahiretinizi mamur eylesin. Allah günahlarımızı affetsin. Rabbim şu mübarek günler hatırına hayatımızda 5 vakit namazın fatihi olmayı, onu elde etmeyi, onları bırakmadan hayatımızda şeref elbisesi olarak taşımayı bize de aile halkımıza da Allah nasip eylesin.